Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Canlı Canlı Cash kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. yedi Mayıs Cumartesi iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Bu videoda e, rolling serimizi bitirmiş bulunduğumuz için rolling tahminleri değil, normal standart iddiada e, olabilecek olan e, maçların sonuçlarını sizlerle paylaşmak paylaşmaya çalışacağım. E, evet arkadaşlar, biliyorsunuz söz verdiğim yüz bin T L hedefine ulaşmak demiştim. Biraz uzun sürdü. Biraz kan kaybettik. Biraz zorlandık ama hedefimiz olan yüz bin T L'ye son videoda verilen tahminlerle, e, başarılı bir şekilde ulaştık. Benimle birlikte güvenip eşlik eden herkesi tebrik ederim. Buradaki amacımız, e, kimi insan, yani birçok kişi yüz bin T L'ye kadar yürümedi. yirmi otuz bin T L'lerde uzaklaştı. Bu bana yeterli dedi ve çekildi. Doğru bir hareketti. E, istisna da olsa devam edenler vardı. yüz bin T L'lik, yani yüz bin para birimi olarak söyleyelim daha doğrusu bunu. E, ulaşan arkadaşlarımız da vardı. Ama buradaki amacımız, e, yüz bin T L'yi kazandırmak değil, aslında size bir sistemin, iddiadan para kazanma yönteminin ve, e, sabırla ilerlenildiği müddetçe ve programla gidildiği müddetçe, e, nasıl para kazanılır bunu gösterebilmekti. O seriler, o serinin hangi videosuna denk geldiyseniz hiç önemli değil. Az da olsa, bir miktar da olsa kazanç sağladınız. Çünkü biz orada nasıl bir şey ilerlettik? Ee, küçük bir, e, meblağ ile başlayıp ana kasamızı günlük iki katına ulaştırarak durduk. Yani ve iş sonunda bazı yerlerde de kaybettik ama kaybettiğimiz yerde de durmayı bildik. Ee, en fazla kaybedeceğimiz tutar ilk başta başladığımız tutar idi. Ee, ancak bunu da üçüncü adımda zaten ana paramızı çekip cebimize koymuştuk. Kalan para bize iddianın kazandırmış olduğu para ile ilerlemiş olduk. Ve, e, işin finalinde de sabırın, istikrarlı gidişin, e, bize kazandırdığı şey olan parayı elde etmiş olduk. Buradaki amaç buydu. Sizlere bunları, e, anlatabilmeye çalışmaktı arkadaşlar. Yani oradaki verilen tahminleri elbette ki siz de, e, biraz iddaa bilginiz varsa tabii ki bulabilirsiniz. Ama, e, hiç kimsenin, hiçbir YouTube kanalının yapmadığı, belki de, belki de yapıyorlardır, bilmiyorum. Herkese ulu orta açık bir şekilde nasıl bir sistemle ilerleyerek nasıl para kazanacağınızı sizlere gösterebilmek, balık tutmayı öğretebilmek de amacımız. Bunu başarmış olmanın gururuyla buradayız ki bunu toplamda sekiz defa son bir yıl içerisinde yaptık arkadaşlar. Yani daha öncelerinde, e, altı defa elli bin, birinde otuz, yirmi ve yirmi, otuz ve elli, altı defa elli bin ve bir defa yüz bin olmak üzere iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu içerisinde çok güzel kazançlar elde ettik. Bana birlik-, benimle birlikte bunlara eşlik edenleri tebrik ederim. Yani iddiada sabrın ne kadar önemli olduğunu, kombinenin ne kadar hatalı bir oyun olduğunu umarım anlamışsınızdır. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız, aslında bu video bu amaçla çekiliyor. Ee, şu an YouTube kanalımda e, anketi açılmış olan Rolling serisi devam etsin mi bölümünde lütfen ankete dahil olun ve yorumunuzu belli edin. Sizden gelecek olan yoruma göre ben bunu e, devam ettireceğim. Ya da bugün nasıl gördüğünüz e, verilen tahminler var. Ya da kanalımızda bu şekilde devam edeceğiz. Burada şu an gördüğünüz e, tahminler, yani bu videoda olacak tahminlerle devam edeceğiz. Ve Spor Toto tahminleri haftanın, bakın şurada gördüğünüz haftanın e, maçlarının tahminleri olmak üzere bu şekilde devam edeceğiz. Canlı yayınlarımızda ilerleyeceğiz ya da yani e, diğer türlü yine bir rolling yaparak ilerleyebileceğiz. Ha, şunu da söyleyeyim. E, eğer yeterli katılım olmazsa ben ve Telegram'daki takipçilerimiz kesinlikle ve katıldaki olan bölüm kesinlikle rolling'le devam edeceğiz. Onu söyleyeyim. Ama ben istiyorum ki herkes bundan yararlansın. Mümkün olduğumuzca sesimizin daha çok insana ulaşmasını sağlayın ki daha çok kişiye e, fayda sağlayabilirim. Piyasadaki hem bu şekilde umut tacirlerinin önüne de geçmiş oluruz. Hem insanların iddiaya belki bir nebze de olsun bakış açısını değiştirip e, üç beş kuruş kazanmalarını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu sizin elinizde. Lütfen ankete katılınız. Katılırız. Duruma göre devam edeceğiz. Bu arada en az e, ankete katılım olarak e, bin bin beş yüz arasında bir katılım bekliyorum. Ve o duruma göre e, hareket edeceğiz. Planım ise şu şekilde: haftalık bazda rolling yapmak. Bir hafta içerisinde ne kadar kazandık? O kadar cebimize koyacağız. Sonra ondan sonraki hafta tekrardan sil baştan sıfırdan devam edeceğiz. Belki iki haftalık da olabilir bu. Hani sil baştan sıfırdan devam edeceğiz. Her hafta yenilenen bir rolling sistemiyle ilerlemeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet, sözü fazla uzatmadan, e, bu arada Telegram gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar şuradaki link ile ücretsiz olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yoktur. Zaten bizim sosyal medya platformlarımızda hiçbir şekilde sizlerden ücret talep edilmez. Bu işi bilen bir insan sizden para istemez çünkü. Bu aklınızın bir köşesinde olsun arkadaşlar. Günün tahminlerine yavaş yavaş geçelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım.
Evet, maçlarımızı şu an ekranlarda gör-, ekranınızda göreceksiniz arkadaşlar. Bu dünyada ve Türkiye'de canlı açılmış olan maçlardan seçmeye çalıştım mümkün seviye. Ee, ancak e, buradaki verilen tahminleri ben tek tek ilerleme taraftarıyım ama hani isteyen arkadaşlar ikili üçlü kombine de yapabilirler. Benimle aynı fikirdeyseniz eğer buradaki verilen tahminlerin hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Bireysel analizinizi koymadan lütfen bahis almayınız. Sonuçta risk ettiğiniz şey emek vererek, zamanınızı harcayarak kazanmış olduğunuz paradır arkadaşlar. Evet, ilk karşılaşmamız e, Türkiye saatiyle saat on yedi on beşte başlayacak olan Atletico Bilbao Valencia karşılaşması arkadaşlar. Real Betis'in çekmiş olduğu bir kıyak var e, Atletico Bilbao'ya. on dokuz Mart'tan bu yana da e, maç kazanamayan Valencia e, kupa finalinde kaybettikten sonra bir hedefsiz kaldılar artık. E, şu an bu maçın anlamında, anlam ve öneminde Atletico Bilbao için oldukça önemli. Bu yüzden e, gerek son maçlardaki son e, performansıyla gerekse e, iç saha performansıyla Atletico Bilbao yine e, bir adım daha öne çıkıyor arkadaşlar. Özellikle e, güzel bir e, karşılaşma, Atletico Madrid'i kendi evlerinde iki sıfır gibi çok net bir skorla yenmişlerdi. Biliyorsunuz daha öncesinde de Cadiz'e galip gelmişlerdi. Ve bu maçta da anlam ve önem açısından e, kazanmak için sahaya çıkacaklar Atletico Bilbao takımı. Bu sebepten dolayı bu karşılaşma için ben maç sonu bir tercihini tercih edeceğim. Ee, ev sahibi takımının e, hedefsiz olan Valencia'ya karşı üstünlük e, sağlayacağını düşünüyorum. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz eğer bol şans dilerim. Bir tık daha riskli tercihi bir buçuk üst maç sonu bir tercihi olacaktır. Yani ev sahibi bir buçuk üst seçeneği de burada ön plana çıkmış olacaktır arkadaşlar. Ki iddiadaki üç ihtimalli sonuçlardan birine tahmin vermek bir tık daha zordur arkadaşlar. Ee, siz de bireysel analizinizi yapın. Aynı fikirdeysek eğer bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Ben canlıdan ilerleyeceğim bu arada. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ve bir diğer karşılaşmamız Almeria karşılaşması Türkiye saatiyle saat on dokuz on beşte başlayacak. Geçtiğimiz hafta sonuçlarında Almeria altın değerine bir üç puanı aldılar. Valladolid'in kaybettiği haftada kazanmayı bildiler arkadaşlar. Bu hafta da Eibar Valladolid karşılaşması var. E, liderin üçüncü sıradaki Valladolid ile oynayacaklar. O yüzden e, şu an altın değerinde bir karşılaşmaya daha çıkıyorlar. Eğer kazanmaları durumunda hani La Liga'ya göz kırpmış olacaklar e, tekrardan. O yüzden e, oldukça önemli bir karşılaşmaya çıkıyorlar. E, deplasman takımı ise e, dış saha performansı kötü olan bir takım. Her ne kadar son maçlarda iyi olsa dahi dış saha performansı kötü bir takım. Ve Almeria'da bu karşılaşmada tek gollü galibiyetin onlara yetmeyeceğini bence bileceklerdir. yetmiş üç puanla ikinci sıradalar ve oldukça önemli bir karşılaşmaya çıkıyorlar.
Ben e, bu sebepten dolayı galibiyet yanına girmektense ev sahibi bir buçuk üst seçeneğinin değerli olacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada e, bir tık daha risklisi tabii bir buçuk üst, maç sonu bir veya maç sonu bir tercihlerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı fikirdeysek eğer Almeria karşılaşmasında bol şans dilerim ve bir diğer karşılaşma Liverpool-Tottenham karşılaşması. Ee, artık biliyorsunuz şampiyonluk için hiçbir şekilde puan kaybına tahammülü olmayan bir Liverpool, Tottenham gibi çok önemli bir e, rakibi e, konuk edecek. E, bu karşılaşmada yine biz bir önceki videoda e, bir yorumumuz vardı. Adminlerimizden Barioli'nin bir yorumu vardı bu karşılaşmada. E, onun yorumu iki buçuk üst seçeneği yönündendi. E, bense şöyle bir ekleme yapmıştım. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneğini de lütfen göz önünde bulunduralım. Çünkü bu maç iki buçuk üste gidecekse Tottenham da buna de, e, katkıda bulunma ihtimali yüksek. Tottenham gibi bir takımı hani e, bir sıfır gibi skora üzerine yatmaya kalkarsanız tehlike çanları çalar. O yüzden mutlak ikinci golü bulmak için e, bastırmanız gerekiyor. Çünkü her an gol yiyebilirsiniz. Yani maç üç sıfır da olabilir bu arada. Hani olmayacak anlamı taşımıyor. Liverpool bunu yapabilecek kapasitede ama ev sahibi bir buçuk üst seçeneği her halükarda biraz daha güven veriyor. Bu sebepten dolayı ben bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak olan bu karşılaşmadaki analizim ev sahibi bir buçuk üst, bir tık daha tabii ki ilerlemesi, ilerlersek bir buçuk üst maç sonu bir veya biraz daha risk arayan arkadaşlar varsa iki buçuk üst maç sonu bir tercihleri arasından bir tercihleri değerlendirebilirler arkadaşlar. Ee, bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Rolling serimize devam edelim mi yoksa bu şekilde mi ilerleyelim? Ee, açmış olduğum ankete katılırsanız e, ona göre devam edeceğiz ya da bu şekilde devam edeceğiz. Ee, kanalımızda bulunan ankette görüş ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, yani orası yeterli katılım seviyesine ulaşana kadar ben sabırla beklerim. Ondan sonra durumumuzun akıbeti belli olur. Bir tık bir düğmeye basacaksınız ve görüşünüzü belirteceksiniz. Ama kombineciler için bu şekilde. Ama e, daha önce başardığımız yüz bin T L'ye kadar ilerlediğimiz altı defa elli bin lira kazandığımız seriyle devam ederiz. Tercih sizin. Orada görüşünüzü belli etmenizi bekliyorum. Ve son karşılaşmamız Lazio Sampdoria karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak arkadaşlar bu karşılaşma. Evet, bu karşılaşmada arkadaşlar Lazio e, Spezia karşısında oynamış olduğu performansta üç defa yenik duruma düşmüş olmasına rağmen kupa, Avrupa kupalarına katılmayı ne kadar istediğini gösterdiler. E, Milan'a karşı kaybetmişlerdi biliyorsunuz üç puanı son dakikalarda yedikleri bir gol ile, ki o maç içinde benim bir yorumum vardı. Hani hatta yüksek riskli tahminimizde iki buçuk üst maç sonu iki tercihi şeklindeydi. O bahisimiz de o şekilde gelmişti. Ee, bu maçta da Sampdoria ligde yani Genoa'yı yendiler ve e, ligde kalmayı neredeyse garantilediler gibi bir şey. O yüzden e, anlam ve önem açısından ev sahibi takımı için oldukça değerli bir maç arkadaşlar. Lazio için Avrupa kupalarına gitmek istiyorsa bu maçı kazanması gerekiyor. E, ve bu sebepten dolayı bu karşılaşma için tahminim ev sahibi bir buçuk üst tercihi öncelikli olarak tahminim olacaktır. En az iki gol çıkacağını düşünüyorum. Ve e, bir tık daha e, oran arayan arkadaşlar bir buçuk üst maç sonu bir tercihini de bu karşılaşmada değerlendirebilirler. E, seyir zevki yüksek olacak olan bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Biraz daha oran arayan arkadaşlar ilk yarı bir tercihinde değerlendirebilirler. Çünkü bu maçın ilk yarısında da gol çıkmasını beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. Benimle aynı fikirdeyseniz eğer bol şans dilerim. Evet, son bir kez hatırlatıyorum arkadaşlar. Rolling serimize devam edelim mi? Yoksa bu şekilde mi tahminlerimizi vermeye devam edelim? Ee, bunun tercihi sizde. Ee, topluluk grubunda açılmış olan anketimize katılmanızı sizlerden rica ediyorum. Ee, oradaki görüşleriniz oldukça değerli. Ee, yeterli katılım olduktan sonra ona göre tahminlerimize devam edeceğiz. Ee, ben kendi oyumu Rolling'den yana kullanacağım. Yine tercih sizindir. Çünkü diğer türlü hiçbir anlamı ve önemi kalmayacak arkadaşlar kanalın. Sıradan bir e, iddaa kanalı olarak kalmış olacağız. Öyle düşünüyorum. Kimseye bir katkımız olmayacak. Kendi bilgimizi kendimize saklamış olacağız gibi geliyor. Yine de tercih sizin arkadaşlar. Ee, eğer olmaması durumda Telegram grubumuzda, yani şuradaki link ile ulaşacağınız Telegram grubumuzda biz bu rolling serimize devam edeceğiz. Veya YouTube katıldan da aynı şekilde paylaşımlarımız olacak. Beni sabırla dinlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olur. Umarım kazançlı bir gün olur. Ee, hepimizin bol şansı olsun. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.